Hindistan ordusu Pakistan ve Pakistan'a bağlı Azad Keşmir bölgesindeki hedeflere karşı askeri operasyon başlattığını açıklarken, Pakistan Türk akıncı TİHA'ları sınır boyunca havalandırırken, beş Hint savaş uçağını düşürdü. Hindistan Basın Bilgi Bürosu'ndan konuya ilişkin yapılan açıklamada, ordunun Pakistan ve ülkenin kontrolündeki Azad Keşmir bölgesindeki hedeflere karşı askeri operasyon başlattığı ifade edildi. dokuz bölgenin hedef alındığı belirtilen açıklamada, Pakistan askeri tesislerinin hedef alınmadığı savunuldu. Açıklamada, Pahalgam'daki saldırı sonrasında bu adımların atıldığı ve sorumlulardan hesap sorulacağı ifade edildi. Hindistan Savunma Bakanı Rajnath Singh, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Çok yaşa Hindistan" ifadesini kullandı. Hint basınında yer alan haberlerde ismi belirtilmeyen kaynaklar, her türlü ihtimale karşılık vermek amacıyla tüm hava savunma birliklerinin Hindistan-Pakistan sınırı boyunca aktif hale getirildiğini ifade etti. Kaynaklar, saldırıların Pakistan topraklarına girilmeden düzenlendiğini anlattı. N D T V kanalının haberine göre, Hindistan'ın Pakistan'a saldırısında Fransız yapımı Hammer güdümlü bomba ve Scalp seyir füzeleri kullanıldığı kaydedildi. Söz konusu olayın ardından Hindistan'ın Kemu Keşmir bölgesindeki Srinagar Havaalanı'nın sivil uçakların uçuşlarına kapatıldığı bildirildi. Pakistan medyasına göre, Pakistan güvenlik kaynakları, Hindistan'ın füze saldırılarına karşı yapılan misillemeye ilişkin konuştu. Hindistan'a ait beş savaş uçağı ve bir drone'un düşürüldüğünü belirten kaynaklar, Pakistan Hava Kuvvetleri'ne ait tüm uçaklar güvende. Pakistan Silahlı Kuvvetleri, düşmanın saldırganlığına gereken cevabı vermektedir ifadesini kullandı. Güvenlik kaynaklarına göre, Pakistan ordusu, misilleme saldırısı kapsamında bir Hindistan birliğinin karargahını vurdu. Karargahın konumuna ilişkin ise detay verilmedi. Pakistan ve Hindistan arasındaki kontrol hattı yakınlarındaki Dudniyal bölgesinde Hindistan'a ait bir kontrol noktasının da füze saldırısında yok edildiği belirtildi. Pakistan, hava sahasını kırk sekiz saatliğine kapattı, tüm iç ve dış hat uçuşlarını askıya aldı. Üst düzey hükümet yetkilileri ise Hindistan'ın herhangi bir savaş uçağının düşürülmediğini savundu. Pakistan Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Muhammed İshak Dar, Hindistan'ın Pakistan'a düzenlediği füze saldırılarına ilişkin açıklama yaptı. Pakistan, Hindistan'ın Pakistan'ın egemenliğini, Birleşmiş Milletler şartını ve uluslararası hukuku açıkça ihlal eden saldırganlığını şiddetle kınamaktadır ifadelerini kullanan Dar, söz konusu saldırının bölgesel barışı tehlikeye attığını vurguladı.
Pakistan Enformasyon Bakanı Tarar, Pakistan Silahlı Kuvvetleri, halkın duygularıyla tam uyumlu, ezici bir yanıt veriyor. Bu millet, düşmanı şehitlerinin kanının her bir damlasından sorumlu tutacak. Pakistan Hindistan'ın saldırılarına sert karşılık vererek ağır darbeler vurdu. Pakistan Hindistan Hava Kuvvetleri'ne üç Rafale, bir Su otuz ve bir MiG yirmi dokuz savaş uçağını düşürdü. Pakistan sınırda yaşanan çatışmalarda da çok sayıda Hindistan askerini esir aldı. Pakistan'ın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliğinden konuya ilişkin yazılı açıklama yapıldı. Açıklamada, Pakistan Başbakanı ve Dışişleri Bakanı'nın talimatıyla Pakistan'ın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Asım İftikar Ahmet, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, Birleşmiş Milletler Genel Kurul Başkanı ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Başkanı'nı Hindistan'ın Pakistan'ın egemenliği ve uluslararası hukuku ihlal eden, uluslararası barış ve güvenliği tehdit eden açık saldırganlığıyla ilgili bilgilendirdiği ifadeleri kullanıldı. Açıklamada, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na Pakistan'ın söz konusu saldırganlığa, Birleşmiş Milletler Şartı'nın elli birinci maddesinde öngörüldüğü üzere meşru müdafaa hakkını korumak için istediği zaman ve yerde uygun şekilde cevap verme hakkını muhafaza ettiği bildirildi. Öte yandan Milli Teknoloji Hamlesi kapsamında çalışmalar devam ederken, Endonezya Milli Savaş Uçağı projesine katılmak için teknik görüşmeler gerçekleştiriyor. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, birden fazla ülkeyle Kaan konusunda çalışmalarımız devlet seviyesinde de şirket seviyesinde de her seviyede anlamında devam ediyor. Endonezya Devlet Başkanı seviyesinde bunu dile getirdi, görüşmelerimiz devam ediyor. Hangi metotla, hangi modelle, ne seviyede bu projeye katılacaklarını konuşacağız. Teknik ekipler gidecek, ben iki hafta sonra gideceğim. Kaan sadece bir uçak projesi değil. Kaan bir ekosistemin, bir ülkenin esasında hatta dost ve kardeş ülkelerin projesi. Birlikten kuvvet doğuyor. Kıbrıs Barış Harekatı'nda maruz kaldığımız ambargolar esasında, TUSAŞ'ı, Aselsan'ı, daha sonrasında Roketsan'ı Türk motoru doğurdu. elli yıl sonra Kıbrıs'tayız. Telsiz yapamazken şimdi Kaan'dan bahsediyoruz. Hürjet'i, Hürkuş'u, Anka'yı, Kızılelma'yı, gemileri, Çelik Kubbe'yi anlatıyoruz dedi. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Kaan gayet güzel gidiyor. P bir ve P iki dediğimiz iki tane prototipimiz montaj aşamasında. P bir daha önde. Hedefimiz bu senenin sonuna kadar onları ayaklarının üzerine kaldırıp belli testleri yaptıktan sonra önümüzdeki senenin başında birinci, hemen arkasından da ikinci uçağımızı uçurmak. Bunlar test uçaklarımız, Kaan'ın tasarımını, sistemlerini zorlayacağımız uçaklar. Arkasından da P üç geliyor.
Bu arada bir de uçak yer testlerine maruz kalacak statik uçak var, onun üretimi de P bir ile P iki ile beraber devam ediyor. iki bin yirmi altı yılında hem yer testlerini hem de iki tane Kaan prototiple uçuş testlerini yapacağız. Üçüncü prototip de iki bin yirmi altı yılının sonuna doğru gelir. iki bin yirmi altı yılında üç tane Kaan'ın dans ettiği bir test yoğunluğumuz olacak dedi. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol da Türkiye'nin silahlı insansız hava araçlarında dünya markası olduğunu belirtti. Akyol, biz de o silahlı insansız hava araçlarının çok kritik bir bileşeni olan kameralarını üretiyoruz. Özellikle haksız ambargolardan sonra bir iddia ortaya koymuştuk. Sadece yerlisini yapmak değil alanında dünyanın en iyi kamerasını yapacağız diye ortaya bir iddia koymuştuk ve bunu başardık. Dünyadaki muadillerinin tamamından en az yüzde otuz daha iyi görüntüleme performansı olan bir kamerayı Türkiye olarak, Aselsan olarak artık silahlı insansız hava araçlarımızda uçuruyoruz. Bugün itibariyle on sekiz ülkeye sözleşmesi imzalanmış, üretimlerinin bir kısmı tamamlanıp teslim edilmiş ve on sekiz ülkenin beğenisine tercihimi kazanmış durumda, yeni ülkeler, yeni kullanıcılar ekleniyor. Aslında adım adım yoğun bir talebi karşılamaya çalışıyoruz. Çok yakında bir ileri versiyon, bir ileri yetkinliğimiz olan Aselflir altı yüzü uçuracağız. O artık başka bir aile, başka bir sistem. yirmi beş inç adeta hedefleri neredeyse teleskop gibi arayıp bulacak bir sistemden bahsediyoruz. Sistemi tasarladık, yakında gökyüzünde silahlı insansız hava araçlarımızla beraber uçmayı bekliyor diye konuştu.